Hepinize selam arkadaşlar, ben Onur. Bugün P U B G Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım ve P U B G Mobile'da daha önce biliyorsunuz sezon altı için bir sezon altı Royal Pass satın almıştık ve bunun kutu açılımını yapmıştım. Oldukça fazla kutu açmıştım. yetmiş yedi tane miydi neydi öyle bir şey. Ve şimdi de arkadaşlar bir, e, iki tane ödülü var. Bir iki tane hediyesi var sezon altının. Bu hediyeleri alacağız. Bunun için şöyle göstereyim, bakın şurada S altı diye bir bölüm yazıyor ya, sezon altının kısaltması S altı. Buraya tıklıyoruz. Bakın şu anda altmış U C ya da yüz yirmi U C satın alırsanız eğer buradaki ödülleri bedava alabiliyorsunuz. Yani eğer Royal Pass falan satın alacaksanız Royal Pass'le birlikte bunları da aslında bedava almış oluyorsunuz. Hemen şuradan ben şimdi tıklayacağım ve alacağım. Şöyle şunları bir şey yapalım. Evet, şuraya tıkladım. Neon Punk maske, bir bunu aldık abi. Destansı ve hemen diğerine de tıklayalım. Bu fena değil abi ya. Neon Punk seti. Bu nasıl bir şeymiş? Hemen bir bakalım. Bunları bedava aldım. Şurada istiyorsanız eğer Neon Punk mavi Uzi var. Uzi skin'i var ama ben çok fazla e, Uzi kullanmadığım için bunu almayacağım. yüz seksen U C aslında uygun bir fiyat ama çok ihtiyacım yok. O yüzden bunu almayacağım. Ya da alsam mı acaba? Bilemedim. Fena da değil aslında ya. Ne dersiniz, alayım mı acaba? Vallahi çok kararsız kaldım. yüz seksen U C de az değil be. Ama alasım da var. Hadi alayım be. Hadi Uzi kullanırken Punk mavi bir de Uzi'miz olsun. Uzi'yi de aldım. Ve yüz seksen U C karşılığında, e, üç tane aslında şey almış oluyorsunuz. Ve zaten dediğim gibi altmış yani yüz yirmi U C'den fazla yüklerseniz iki tane ve işte yüz seksende bunu harcarsanız, yani yüz seksen diyelim ki yüz seksen U C aldınız abi. Bu iki ödül aldınız. Bir de bunu yüz seksen U C karşılığında üç tane ödül alabiliyorsunuz. Bu yüzden böyle bir güzelliği var. Bunu göstermek istedim ve şu anda sezon altı kısmı oradan gitti gördüğünüz gibi. Savaş sanatı başarımını tamamlamışım bu arada. Şunu da hemen alalım. Bu arada tekrar abi sandıkları biriktiriyorum. Bayağı sağlam bir sandık açılımı da yapacağım. Onu da sizinle paylaşayım. Hemen şurada envanterden bir bakalım aldıklarımıza. Evet, sandık kısmından şöyle şurada yeni, evet şu abi bir tanesi böyle bir şey. Neymiş la bu? Bu ne oğlum, böyle hastanelerde takılan maske gibi bir şey değil mi bu ya? Neyse, fena değil. Ben bunun yerine gözlüğü tercih ediyorum. Bu da destansı ama aslında şu bak efsanevi mesela. Bu güzel de bunu çok sevmedim ya. Şu güzel abi. Bu çok cool <laughs> gösteriyor. Bunu sevdim. Bir de set vardı bizde. Sete de bakalım. Evet, şu set. Bu nasılmış? Bu da böyle bir şey. Neon Punk seti diye bir şey. Evet, destansı bir set. Yani şöyle bir efsane bir set değil tabii. Benim en sevdiğim set bu abi. Bir önceki sandık açılımında çıkmıştı. Bu gerçekten çok güzel. Ama şu anda şöyle short var. Short da yine efsaneviydi galiba. Dur bakayım. Short.
Nerede şort? Evet, bu arada bunlar da yeni. Bunları da almışız. Bunlara da bir bakalım. Dayanıklı kot falan filan. altıncı sezon ta- taktik altlık. Geç abi. Şort nerede? Heh, şort. Bak şöyle iki tane şortum var. Biri bu. Biri bu. Bunların ikisi de efsanevi. Gerçekten güzel. Bunu mu giyeyim yoksa bunu mu giyeyim? Bu biraz daha güzel gibi ya. Ne dersin? Böyle biraz daha şey. Öbürü de kot. Neyse ya, çok fark etmez. Şunu giyelim. Üstümüze bir şey giyelim. Üstümüzde bir şey yok şu an. Şöyle üstümüze de bir bakalım ne var. Evet abi, şu var. Şu nasıl? Bu üstüne böyle tek başına olmuyor ya. Değil mi? Aslında böyle de olur ama şu daha iyi ya. Benim hoşuma gitti. Böyle biraz daha yaz modu, bahar modu. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şuradan hatta şeye de bir bakayım. Royal Pass görevlerine de bakayım. Bayağı yoğun bir şekilde kasıyorum. Gerçekten çok eğlenceli. Görev kısmına girelim. Bakın birinci hafta görevlerini neredeyse tamamladık. üç klan eğitimini tamamla. beş defa hava yardımı aç. Yani bir tane daha airdrop açmam lazım. Tava ile üç düşman öldür. Abi bu tava ile öldürme görevleri gerçekten çok zor oluyor. Ama bir tane daha öldürürsem onu da alacağım. Bir de e, bir tane daha airdrop açmam yeterli. Ve şurada herhangi bir modda takım arkadaşını kurtar. Bu zaten kolay. Ve bu şekilde şuradan ödüllere de bir bakalım. Şu an alabileceğimiz bir ödül var mı? Evet abi, bak burada bir tane de güzel bir gözlük aldık. Havacı gözlüğü. Bu da yine destansı. Abi bu destansı ile efsanevinin rengi çok yakın değil mi birbirine ya? Yani bir tanesi böyle mor gibi, bir tanesi biraz daha böyle pembe gibi, yani çok yakın. Hakikaten bir tane forumda okudum. Şey diyor. E, adamın bir tanesi işte diyor ki ben renk körüyüm diyor. Sanki developerlar bilerek böyle hani arada karıştırayım diye yapmışlar renkleri diye. Hakikaten öyle, çok kötü yani. Ve şuradan bir tane de tava aldık. Bak bu da güzel oldu. Tavamız yoktu. Hırçın kartal tavası. İşte bu. Ve şimdi sıradaki ödülümüz de bu. Evet abi. Hop bir de hop bir de hanımefendi bu gece dans edelim falan filan. Böyle bir ödülü de alacağız. Şu anda Royal Pass on olduk. Evet arkadaşlar, umarım siz de e, eğer U C satın alacaksanız bundan faydalanabilirsiniz. Ve bu şekilde e, üç tane, bir tane Uzi skin'i ve iki tane de işte o aldığımız itemları sadece yüz seksen U C alarak aslında hepsini alabilirsiniz. Umuyorum faydası olmuştur. Eğer videoyu beğendiysen iki saniyeni ayırıp bir tane like atmayı unutma bro. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.